Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle MİA Teknoloji hakkında konuşmak istiyorum. Şirketin önemli bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Zaten CEO'sunun da açıklaması üzerine şu fiyat hesabı yapacağım yine. Çünkü şirketin CEO'sunun çok önemli kar beklentisi var şirket üzerinde. Bu kar beklentisiyle de ben şu fiyat seviyelerinin hani ucuz olabileceğini düşünüyorum. Yine hesaplayınca hani siz de yoruma yazarsınız ha ucuzmuş veya pahalıymış veya buradan alınır alınmaz gibisinden hep birlikte tartışabiliriz. Ama ben önemli bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Bakın bu arada ben hani piyasanın olumlu ve olumsuz gitmesinden etkilenmiyorum. Yani bak şirket düşüşte. Çünkü yükselişte olan bir şirketle ilgili video çektim. Onunla ilgili eleştiri gelmişti. Hani yükseliyorken çekiyorsunuz, düşüyorken çekmiyorsunuz. Bak şirket düşüşte, tamam mı? Şöyle bir 5 gündür zaten eksi %12 gitmiş. Bir ayda neredeyse %20 düşmüş. Hani bak bir yıllık açacak olursam %60 düşmüş görüyorsun. Tamam. 5 yıllık açan bak şirket maksimum gördüğü yer neresi? 80 liralara görmüş. Bak 80 liralara görmüş. 81 liralara görmüş. Bugün 26 lira. Hani ciddi anlamda düşüş eğiliminde olan bir şirket, tamam. Buna bağlı olarak da bence karları falan çok iyi gidiyor. Yatırımları çok iyi gidiyor. İş anlaşmaları çok iyi gidiyor şirketin. Yani iş anlaşmaları iyi gidiyor ama hani düşüş içerisinde. Yani tam Borsa İstanbul kötü günlerden geçiyor. Genel global olarak iyi günlerden geçmiyoruz. Küresel bir kriz olabilir. Hani İran-İsrail muhabbetinden dolayı boğazlar kapatılırsa tabii ki de bu şirketler sıkıntı yaşayabilir. Finansal açıdan sıkıntı yaşayabilir. İstedikleri karı yakalamayabilir. Hani bunlar risk en nihayetinde. Tabii risk ne kadar yüksekse, büyükse de ödül de o kadar büyük oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Bugün altın tatlı tatlı gidiyorken ödülü de çok yüksek olmayabilir. O yüzden hani ben riski seviyorum. Yaşım gereği riskli yatırımlar yapmayı seviyorum ama hani MİA Teknoloji'nin işleri çok iyi gidiyor. Hani kâra döndürüyor işlerini, yatırımlarını kâra döndürüyor. İş anlaşmaları çok iyi, iş ilişkileri çok iyi. Beklentisel net kar beklentileri çok iyi. Hani büyük bir potansiyel taşıdığını düşünüyorum. Bunu söyledikten sonra bakın videoyu beğenip kanalıma abone olursanız benim için çok önemli bu. Beni teşvik eden bir şey. Videoya yorum yapılması, videomun beğenilmesi, kanalıma abone olunması beni teşvik eden bir şey. Yani ben böyle YouTube'dan para kazanma derdinde olan birisi zaten değilim. Yani en azından bir <clears throat> kanala abone olursanız çok memnun kalırım. Video başlamadan önce de şunu söylemek istiyorum. Bakın söylediğim hiçbir şey kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Asla al, sat, tut tavsiyesi vermiyorum. Ben sadece burada şirketin CEO'sunun söylediğinden, yatırımcı sunumunun dip noktalarından geçen potansiyeller hakkında bir fiyat analizi yapmaya çalışıyorum. Fiyat tahmini yapmaya çalışıyorum. Hani işkembeden sallamıyorum. Zaten şirketin CEO'su söylüyor. Ben şu kadar kar bekliyorum diye. Bu kar bile hatta ucuz kalabilir diye. Ben de bu kar yaparsa şirketin de büyük bir potansiyel barındırdığını düşünüyorum. Ona göre de video çekiyorum. Tamam. Kar yapabilirsiniz, zarar edebilirsiniz. Borsa İstanbul burası. Hiçbir şekilde sorumluluk kabul etmiyorum. Yarın öbür gün bak savaş var ortalıkta. Borsa İstanbul kapanabilir. Tamam. Buna benim yapabileceğim bir şey olduğunu sanmıyorum. Ama ortada bir potansiyel var. Fiyat seviyesinin de düşük olduğunu düşünüyorum. Yine yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Ve bunun sözünü vermiştim zaten. Pazartesi günü video çekeceğim diye. Pazartesi günü de videomu çekiyorum. Sözümde duruyorum. Bu şekilde arkadaşlar zaten şirketin bayağı düştüğünü görüyorsunuz. Yani normal seviyesine çıkabilmesi için bile 3'e katlaması gerekiyor. Ben şöyle yatırımcı sunumuna geleyim. Bakın burada. Şirket çok önemli, çok inovatif işler yapıyor. Onu söyleyeyim. Şöyle gelelim. Bunlar hakkında konuşacağım. Bakın burada iniyorum. İniyorum şöyle bakın. Sadece şu referanslara bakın. Bak referanslar. Şirketin İçişleri Bakanlığı, Milli Savunma Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Gençlik Spor Bakanlığı, Adalet Bakanlığı, Milli Savunma Bak. Hani referanslar çok başarılı. Milli Kütüphane, ÖSYM, Denizbank, Ziraat Bankası, BOTAŞ, TEDAŞ. Bak iniyorum aşağıda Hava, Aselsan, Havelsan, Aselsan Net, Kalyon, Siemens, ARD Bilişim. Bak şu üniversitelerin hepsini üniversite hastanelerine bağlamış bu şirket. Sağlık teknolojileri üzerinde önemli çalışmalar var. Yine Ankara Bilkent Şehir Hastanesi, Akdeniz Üniversitesi bakın. Hastanelerin, büyük hastanelerin çoğunu bağlamış. Sağlık teknolojileri üzerine güzel yatırımlar, güzel işler yapıyor. İniyorum burada faaliyetleri hakkında bilgi vermişler. Bakın bu arada şurada savunma sanayi ve teknolojileri üzerine faaliyet güden bir şirketin savaş günlerinde hani her gün her gün düşmesi bana anlamsız geliyor. Burada çok önemli atılımları var. Özellikle NATO ile işbirliği yapıyor. Bakın NATO ile işbirliği yapan ender firmalardan bir tanesi. Ama bilmiyorum yatırımcının burayı çok anlamış ya da anlamlandıramadı mı bilmiyorum ama şirketin CEO'sunun bu NATO ile işbirliğinden doğacak kar beklentisi çok yüksek. Bunu da zaten A Para'da konuşuyor CEO'su. Videonun altına göndereceğim linkini. Hani mutlaka izleyin. MİA Teknoloji ilginizi çekiyorsa mutlaka o videosunu, CEO'nun şirket hakkında beklentilerini anlattığı videosunu izlemeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Yine bakın burada entegre kritik tesis sistemleri, kimliklendirme sistemleri, sağlık bilişim, bak bu buradan çok büyük şirketleri bağladı. Şu sağlık bilişimden çok büyük hastaneleri bağladı. Güzel de işler yapıyorlar. Yine burada maden teknoloji falan filan demiş. Bak benim dediğim şu NATO projesi bu. Şirketin CEO'su burada. Bak MİA Teknoloji NATO projesindeki öncülüğü ve Türkiye'nin uluslararası başarısı. Yani çok önemli bir anlaşma. Bak görüyorsun hava ve deniz savunma sistemleri, entegrasyon sistemleri kuruyorlar yani savunma ve deniz ve hava savunma sistemleri üzerinde. Ama burada CEO'nun beklentisi çok yüksek. Yani gerçekten de önemli bir teknoloji.
Şimdi bak burada yine sağlık bilişim yazılımlarında lisanslı haklarının ABD'ye merkezli yatırıcıya satışı demiş. Yani burada da yine önemli bir yatırım söz konusu. ABD merkezli sağlık yazılımları için çözümler üreteceklermiş. İniyorum bak yine şurada savunma sanayi ve savunma teknolojileri üzerine önemli adımlar var. Önemli atılımlar var. CEO'nun da bununla ilgili beklentileri çok önemli. Ha, mutlaka o videoyu zaten koyacağım. Mutlaka izlemenizi öneririm. Şimdi ben şöyle ineyim. İneyim bakalım böyle daha. Ya şirket çok inovatif. Bak şu Trippy Mobility Teknoloji bu önemli yatırımlar da aldı. Şu Trippy elektrikli bisiklet şirketi. Hızlı bir şekilde de büyüdüğünden bahsetmiş ama bu güzel yatırımlar da aldı. Güzel sözleşmeler de atıyor bu. Hızlı bir şekilde ilerliyor. Yani çok ciddi hızlı büyüyor Trippy. İniyorum burada. Hani şirket çok çok inovatif, çok teknolojik işler yapıyor. Bak yine görüyorsun elektrikli araç şarj ağ işletmesi. Şirket çok tatlı ilerliyor. Yani referansları, işbirlikleri falan da çok iyi. Yine buradan uzaktan bakım, onarım, kontrol uygulamaları, komuta kontrol ve stratejik planlama uygulamaları, sanal gerçeklik eğitim sınıfları, askeri sanal gerçeklik simülasyon eğitimleri, bunlar çok maliyetli sistemler. İniyorum. Yine yabancı dil eğitim uygulaması üzerine şeyler vermiş. Bak iniyorum ben burada sadece beklentiler üzerinden. Şimdi bak yine Link Bilgisayar'la birlikte ortak işler yapıyorlar. Zaten biri birinin %15'ini ortaklığı da bak şurada, evet bak %14.13 oranında MİA Teknoloji iştiraki olan Link Bilgisayar diyor. Link Bilgisayar'a %13, %14 ortakmış. İniyorum. Hani burada da birlikte iş yatırımlar yapmaya devam ediyorlar. İniyorum ben beklentilerine geçeceğim. Bakın şimdi. Şimdi şöyle 2025 yılı beklentilerini görüyorsunuz. Faaliyet karı beklentileri %60, %65. Tek seferlik gelir kalemleri bak görüyorsun. 2025 yılında net kar marjını görüyorsun. %40, %50. Ya çok karlı işler yapıyor şirket. Yani şunu çok nadir firmada görüyorsunuz. %40, %50 net kar marjı bence çok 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 sağlam bir oran yani. İniyorum bak burada yine şirketin. Şimdi şunun hakkında konuşacağım. Burada şöyle görüyorsunuz şirketin 2025 yılı için beklentisi var. Bir de 2026 yılı için beklentileri var. Şimdi şunu söyleyeyim. Bakın burada şirket 5.7 milyar TL net satış yapacağını söylüyor. Brüt karı da bakın 4 milyar TL seviyelerinde zaten şirketin %51 net kar marjıyla çalışacağından bahsetmiş. Bu şirketin CEO'sunun şöyle bir açıklaması var. Şöyle ineyim bakayım. Şirketin CEO'su diyor ki ben diyor 4 milyar TL'nin üzerinde net kar bekliyorum. Tamam mı? Bak 4 milyar TL'nin üzerinde net kar bekliyorum diyor. Bu A Para'da konuştuğu videoda o videoyu atacağım zaten. Şimdi ben de diyorum ki bu şirket 4 milyar TL net kar yaparsa hangi fiyat seviyelerine kadar yükselebilir? Bunun hesabını yapacağım. Şimdi şöyle hesap makinesini açalım. Şöyle hesap makinesini açalım. Bakın şirket 4 milyar TL net kar yaparsa, bak net kardan bahsediyorum, 4 milyar TL. Şunu şöyle aşağıya alalım. Aşağı almayalım, yukarıya alalım o zaman, şuraya alalım. Bak 4 milyar TL Net kar yapacak olursa, tamam mı? Bak 4 milyar TL bölü diyorum hisse sayısı. Hisse sayısını bölüp hisse başı karı bulacağım. Şöyle tekrardan girelim. Bakın şirketin şöyle girelim. Şirketin hisse adedi sayısına bakacağım. Bak geliyorum burada. Şurada şirketin ödenmiş sermayesi hisse adedi sayısıdır. Bak geldim, burada bir yerde yazması lazım. İniyorum şöyle aşağıya. Öz kaynaklar, ödenmiş sermaye. Bakın görüyorsunuz şirketin ödenmiş sermayesi 495 milyon. Eğer ben toplam net karı hisse adedine bölecek olursam, yani ödenmiş sermayeye bölecek olursam hisse başı net karı hesaplarım. Hisse başı karı bak görüyorsun 8 lira çıktı hisse başı karı. Bunu da FK ile çarparsam eğer hedef fiyatını bulurum. Bak şirketin bugünkü şöyle açayım. Bugünkü fiyatı 26 lira. Tamam mı? FK'sını görüyorsunuz. Bugün yaklaşık 8'lerden falan işlem görüyor FK'sı. Bakalım şurada yazıyor mu FK'sı? 8'lerde falan işlem görüyordu diye hatırlıyorum. Google biraz veri geç aldığı için. Bakalım burada yazıyor mu FK'sı? FK görüyorsunuz 8.6'dan işlem görüyor. Ben de diyorum ki ya bu şirket 10 FK'dan işlem görsün hadi. Çünkü hani bugün kritik bir gün Borsa İstanbul için. Son 10-15 gündür Borsa İstanbul'un yüzü gülmüyor. Hani normal bir gün olsun, hani 10 FK bakın teknoloji şirketi için çok düşük bir FK'dır bu arada. Zaten CEO'nun da bir açıklaması var. Hani teknoloji şirketlerinin FK ortalaması Borsa İstanbul'da 35, MİA Teknoloji'nin 10. Tamam mı? Çok ucuzdan işlem görüyor zaten FK olarak. Eğer bak zaten onunla çarpacak olursam şirketin beklentisel fiyatı 80 lira oluyor 2026 yılı için. Şirketin bugünkü değeri 26 lira. Ha, daha fazla düşer mi? Ya düşebilir. Bak Borsa İstanbul kapanabilir. Bırak onu, Dünya Savaşı başlayabilir. Onu da söyleyeyim yani. Hani burada paranın ne olacağı bilinmez ama böyle bir potansiyel var mı? Var. Her şey güzel gidecek olursa bu şirket için bana soracak hani 80 lira bile ucuz kaçabilir. Hani katılmayan arkadaşlar olursa yoruma mutlaka yazsınlar, hep birlikte konuşalım. Söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok memnun kalırım. Herkese bol bol kazançlar dilerim.